Herkese arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta mod nasıl yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Google Play'e girin. Bura Minecraft modu yazın. Altta geldiğinizde bu çıkıyor. Bunu indirin. Bende yüklü olduğunda. Bunu indirin arkadaşlar. Fotoğraflarına takılmayın. Açın. İndirdikten sonra arkadaşlar. Açtık değil mi arkadaşlar? Burada modlar çıkıyor. Mesela bu mod. İstediğiniz modu buradan yükleyebilirsiniz. Ben bu modu yüklemişim. Bir mod yükleyeceğiz arkadaşlar. Bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ejderha modu var ondan sonra. Ben şöyle bir şey modunu yükleyeyim. Umarım yüklenir. Bu arada bunu indirmişim, bu doğru. Bu modu yüklemişim ben. Doğru. O oyundaki bütün özellikleri alabiliyorsunuz. Ondan sonra bu arada bu modu yükleyemeyim. Ben yükleyemiyorum. Sürümüm bu değil. En yeni sürümü. Ben ne modunu yüklesem? Shader modu yüklü, ondan sonra Hulk modu yüklü bende. Bu modu yükleyelim. Yüklü zaten. Girelim. Minecraft şart arkadaşlar, giriliyor. Oyunumuza. Girilsin bakalım. Girilsin, hemen geliyorum ben arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar, yanlış bir şeye girdim haritaya. Minecraft serimiz var biliyorsunuz ki. Bu arada Minecraft serisinde de duyurusunu vereyim. Canlı yayının duyurusunu vereyim. Akşam 5'ten ta saat 11 açık canlı yayınımız olacak, 6 saatlik. Minecraft'ta full siyah ekran veriyormuş şöyle. Arkadaşlar saat akşam 5'ten ta bir dakika. Evet, oyunumuz açıyor arkadaşlar. Oyunumuz açar dursun, ben de sizle konuşayım. Bu arada oyun açarken size arkadaşlar akşam bir saat 5'ten ta saat 11'e Netherite elmas bu madene ineceğiz, elmas bulacağız. Ondan sonra bu 6 saatlik bir canlı yayınımızda arkadaşlar şey olur, elmas set oluruz. Elmasımız artar da.
Bu arada köylerde ticaret ederim olur. Servet 3, servet 6 tek atamıyor. Tek atan diyorum ya. İşte şey değil de verimlilik şey 6 sürümü de var. 6 şey de vardı, büyüsü de vardı arkadaşlar. Onu yaparız. Ondan sonra full elmas set çekeriz ya. Bu canlı yayında. İyice toparlarız. Ondan sonra sandık yeri ederiz. Yine siyah ekran verdim bak. Ne? Modla oyunlarımız açmış. Şimdi şu modu göstermiştim. Bu modu göstermiştim. Oyunumuz açılı dursun, ben Wi-Fi'yi bir kapatayım. Wi-Fi'de şeylerden işte rahatsız olmayayım diye oyun açılsın. Telefon takılıyor abi. Evet. Şimdi mod yüklendi bu modumuz. Buyur yüklenmemiş. Paketler kısmı. Halk modunu kurabiliyoruz muyuz? Hayır. Nedense halk modunu kuramıyoruz arkadaşlar. Biz şu modu tanıtayım size. Resim modunu değil, bu değil, bu değil. Kılıç modunu da değil. Shader değil. Bunu aldı size anlatayım. Yükledi, tamam. Şöyle. Ondan sonra dümdüzlük bir harita olsun arkadaşlar. Şuradan yollar yapalım. Şuradan da ön çık eşyalarımızı getirelim yapalım. Başlatalım. Tamam. Size şeyi gösteririm arkadaşlar. Shader modunu. Shader diyorum ya. Bu ne modunun adını bilmiyorum arkadaşlar. Oyun açtım. Biz bu arada hepinizi saat akşam 5'te. Bu arada sabah 5 değil ha. Saat gece 5. Akşam 5'te.
İkinin var. Dilani işte arkadaşlar, daha saat 12'ye çıktı olabilir. Şeye çıktı olabilir. Arkadaşlar. Onun buradan duyurusunu vereyim. Bekliyorum bir kişi. Onun açılsın. Bu arada bu yüzük modu efsane. En sevdiğim mod. İkinci şeydir. En sevdiğim mod değil. Şu anda bende olanlar ne iyisi. Şimdi senin çok iyi modlar da var. Ben <coughs> mesela bende 5 mod var değil mi? Ben 5'inden bunu seviyorum. Yani 6 mod olsa en çok Hulk modunu seviyorum. Ama Hulk modu açılmıyor bende, aktifleşmiyor. O yüzden bu. Araba modu aktif olmuyor. Ondan böyle işte. Kılıç modu aktif oluyor. Kılıç modu söyleyeyim mi nasıl? Hani mesela şey gibi. Kılıçtan karpuz var, patatesten var. Milli aldık. Mod kuruldu mu ya? İşte şuradan alabiliyorduk. Almıyor. Neden? Mod kurulmadı mı? Siz görüyor musunuz? Ben cidden neden almıyoruz? Bak bir mod göstereyim dedim. Şeklini de biliyorum lan. Hiçbirisi değil. Zaten. Burada hiç olamaz da. Cidden yok mu? Kurulmamış. Kurulmamış buyurun. Ya bir dün akşam kurdum modu oynadım. Ta şurada çıkıyordu. Ta şurada. Ben göremiyorum. Neyse bir yapı yapalım ya. Elmas blok. Cidden arkadaşlar gösterecektim. Siz indirirsiniz zaten.
Bu arada videonun sonunda nasıl indirilir uygulaması arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle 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 bir gidelim. Şunu da şöyle koyalım. Şöyle. Burayı elmas bloğundan kapatacağım. Bu arada Minecraft günlük 2 video gelecek arkadaşlar. Bir şu canlı yayın çekeceğiz de bak. Onun şeyini korum videosunu bir de şöyle. Altını bu arada şunları elmas bloktan kapatmayacağım. Şöyle yap. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi nasıl şu uygulamayla ben yüklüyorum. Şuraya girelim. Google Play Store. Bu arada bende yazılı. Görüyorsunuz. Minecraft mod arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Böyle yüklüyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.